Evet sayın seyirciler, burası bir ofis fakat hiç alışık olduğunuz tarzda değil. Have a Nice Death, Magic Design Studios tarafından geliştirilen roguelite unsurlarıyla zenginleştirilmiş bir aksiyon platform oyundur. Oyuncular Ölümler İdaresi'nin CEO'su Death'i kontrol ederek işlerin yolunda gitmediği bir şirketteki kaosu düzeltmeye çalışırlar. Bu karanlık temalarla oluşturulmuş rengarenk bir oyun olarak hem eğlenceli hem de zorlu bir deneyim sunarak oyuncuları hem eğlendiriyor hem de süründürüyor. Oyun iş dünyasının absürtlüğüyle birleşen bir ölüm teması etrafında dönüyor. Death yani Azrail ruhların öteki dünyaya geçişini sağlamakla yükümlüdür. Ancak iş yükü artarken ve çalışanlar isyan ederken şirketin düzeni alt üst olmuştur. Bu durumda oyuncunun görevi iş yerindeki karmaşayı kontrol altına almak ve çalışan ruhları yeniden doğru yola yönlendirmektir. Bunun başlangıcı ise yıllar öncesine dayanıyor. Yıllar öncesinde Death bütün işi kendi yaparken artık seyahat etmekten sıkılmış, yerine Sorrow denilen işçileri koymuştur. Bu sayede Death nihayet derin bir nefes alarak yalnızca ofisinde gelen evrakları onaylamakla meşgul olacaktır. Başlarda bu iş yürüyor gibi olsa da aslında işler Death ve bütün şirketin tepetaklak olmuştur. Çünkü Sorrow'lar kargaşaya neden olmakta ve şirketi çok fazla ölümün evrak işleriyle uğraştırmak zorunda bırakmaktadır. Artık işler kontrol altına alınmalıdır. Bundan dolayı Death yıllar önce çıkarttığı cübbesini ve tırpanı yeniden kuşanmak zorunda kalır. Çünkü hizaya getirilmesi gereken iş arkadaşları vardır. Oyun ölüm ve yaşam arasındaki dengeyi mizahi bir dille ele alıyor. Ölümler İdaresi ruhları düzgün bir şekilde yönlendiremediği için kaos içerisinde kalmıştır. Have a Nice Death roguelike unsurları ve hızlı tempolu dövüş mekaniğiyle dikkat çekiyor. Oyun her aşamada rastgele oluşturulan seviyeler sunarak oyuncuların her oynanışta farklı bir deneyim yaşamasını sağlıyor. Roguelite türünü bilmeyenler için hatırlatalım. Roguelite türü oyunun ister sonunda ister ortasında olun yenildiğiniz oyunun en başına atıldığınız bir türdür. Yani bütün ilerlemenizi ve ekipmanınızı kaybederek bir önceki tecrübelerinizle oyunu hiç yenilmeden bitirmeniz gerekiyor. Have a Nice Death de bu bağlamda oyunu biraz daha kolaylaştıran bir mod ve harbi harbi zoru sevenler için bir zor modda bulunuyor. Açık olmak gerekirse ben zor modda 1 milyon kere falan yenilince kolay moda geçtim ve bunun pişmanlığını bir saniye bile yaşamadım. Have a Nice Death görsel olarak dikkat çekici bir tasarıma da sahip. Renkli ve stilize edilmiş karakterler, dinamik arka planlar ve akıcı animasyonlar oyunun estetiğini güçlendiriyor. Her seviyenin kendi özgü teması oyunculara farklı görsel deneyimler de sunabiliyor. Aşırı hızlı aksiyon ve akıcı bir oynanışla oyun üstüne düşeni yaparken gerçekten de eğlendirmeye başarıyor. Silah olarak Azrail'in klasik tırpanı ve 2 adet özel güç kullanıyorsunuz. Bu ek güçler oyunun ilerleme sırasında toplanıyor. Her öldüğümüzde ise bunları kaybediyoruz. Bu bağlamda oyunun ilerlemesi için kendi oyun tarzınıza uygun güçler toplamanız gerekiyor. Bu da bazen mümkün olmuyor. İstediğiniz güçleri istediğiniz şekilde harmanlayamadığınız zaman da yenilmek kaçınılmaz oluyor. Yani en iyisine ulaşmak için birkaç sefer kesinlikle yenilmeniz gerekiyor. Bu arada halkla ilişkiler bölümünden sorumlu Theo Shark da size bazı yetenekler veriyor. Bu sayede Sorrow'ları tokatladığınız bu kutlu yolculukta CEO olarak işinizi daha rahat yapabiliyorsunuz. Ölüm idaresinin katları arasında dolaşırken oyun stilinize uygun seçimler yaparak ihtiyacınıza göre katlara gitmelisiniz. Çünkü her katta elde ettiğiniz ödül farklı oluyor. Ayrıca her Sorrow yendiğinizde de bir departman seçmeniz gerekiyor. Buna göre de karşılaştığınız minyonlar, mini bosslar ve sorrow'lar da değişiyor. Hem bundan dolayı hem de oyun süresi uzatılmak istenmesinden dolayı oyunu ilk bitirdiğinizde aslında oyunun kurgusundan dolayı yenilmiş sayılıyor ve oyunun en başına atılıyorsunuz. Yani ilk oyunu bitirdiğinizde aslında oyunun gerçek sonunu göremiyorsunuz. Gerçek sona ulaşmak için yenmeniz gereken başka bosslar var. Genel olarak Have A Nice Death, roguelike türünü sevenler için eğlenceli ve zorlu bir deneyim sunuyor. Ölüm temasını mizahi bir dille işleyen oyun, akıcı dövüş mekanikleri, zengin görseller ve dinamik atmosferle dikkat çekiyor. Kolay modda bile zorluk seviyesi bazı oyuncular için biraz yüksek olabilir. Ancak bu durum oyunun heyecanını arttırmaya başarabiliyor. Eğlenceli ve düşündürücü hikayesi hem yeni başlayanlar hem de veteran oyuncular için tatmin edici bir deneyim sunuyor. Son olarak gitmeden videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.